Bugün kendi müzik atmosferini yaratmak isteyenler için mükemmel bir ürünle geldim. Önümde görmüş olduğunuz Marshall Stanmore üç Bluetooth hoparlörün detaylarına birlikte bakacağız. Gelin isterseniz dış görünüşünden bir başlayalım. Çünkü Marshall'ın alışık olduğumuz ikonik bir tasarımıyla yine karşımıza çıkmış ama çok daha şık, çok daha güzel detayları olduğunu söyleyebilirim. Hemen isterseniz ön tarafta sürücülerin önünde bulunan bir kumaş detayımız var. Oldukça şık gözüküyor. Yine ön ve arka yüzü hariç hoparlörümüzün diğer tüm kısmında deri kaplama mevcut. Oldukça kaliteli gözüküyor. Hissiyatı da oldukça iyi. Hemen üzerindeki ayarlanabilir panele geçmek istiyorum. Çünkü oldukça nostaljik ve şık gözüküyor. Hemen en başta üç buçuk milimetrelik bir A U X girişimiz bulunuyor. Yanında ise search kısmı, yani bağlantılarımızda aralarında geçiş yapabileceğimiz bir tuş bulunuyor. Bağlantılar kısmında da teknik kısımlarda zaten bahsedeceğim. Ayarlanabilir tekerleklere geldiğimizde ise ilk başta ses seviyesini ayarlayabildiğimiz, hemen yanında ise bas seviyesini ayarlayabildiğimiz ve diğer yanında tiz sesin yani treble'ın olduğunu görüyorum. Hemen yanına geçtiğimizde ise müziklerinizi durdurup devam ettirebileceğiniz ve listenizdeki şarkılar arasında gezintiye çıkabileceğiniz bir tuş bulunuyor. Hemen yanına geçtiğimizde ise çok farklı bir tasarımıyla ve oldukça beğendiğim power switch'imiz bulunuyor. Hissiyatı oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Hoparlörümüzün arka kısmına geçtiğimizde ise sol tarafımızda hemen bir bas çıkışımız bulunuyor. Hemen sağ en altta yine bir güç girişimiz var. Yine bağlantı noktası olan bir R C A girişlerini görebiliyoruz. İsterseniz hemen gelin Marshall Stanmore üçün bir boyutlarına bakalım. Ürünümüzün genişliği üç yüz elli milimetre, yüksekliği iki yüz üç milimetre, derinliği ise yüz seksen sekiz milimetre. Bu ölçülere sahip olan ürünümüz dört nokta yirmi beş kilogram. Teknik detaylarına geçecek olursak doksan yedi desibel hassasiyete sahip. Frekans aralığına gelecek olursak kırk beş hertz ile yirmi kilohertz aralığında olduğunu söyleyebilirim. Bağlantı noktalarına gelecek olursak kendisinin üç farklı bağlantı girişi olduğunu size söyleyebilirim. Birinci olarak oldukça basit Bluetooth bağlantımız mevcut. Bluetooth bağlantımız ise beş nokta iki teknolojisine sahip. on metre mesafeye kadar kesintisiz size müzik keyfi sunuyor. İkinci bağlantı girişine gelecek olursak tasarımından bahsederken de görmüş olduğumuz A U X girişimiz de hemen üst kısımda bulunuyor. Son olarak R C A bağlantılarımız da bulunuyor. R C A bağlantılarımızla birlikte ürünümüzün kendisini amfi olarak da kullanabiliyoruz. İsterseniz hemen gelin bir power tuşunu açalım. Oldukça ben de sabırsızlanıyorum. Şöyle açtım ve bizi zaten led ışıklarıyla karşıladı. Gördüğünüz gibi Bluetooth bağlantısı geldi. Ben daha önceden telefonumu bağlamıştım. Ses seviyesine göre ise buradaki led ışıklarımız da açılıp sönebiliyor. Ses kalitesine gelecek olursak sizlere hemen bir müzik açmak istiyorum.
Sesinin oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Hem basının hem de tizinin oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Kaliteli bir sese sahip ve istediğiniz atmosfere, istediğiniz şarkıya göre de basınızı ve tizinizi ayarlayabiliyorsunuz. Onlar da oldukça başarılı olduğunu sizlere aktarabilirim. Ürünün geri kalan tüm teknik detay ve satın alma bağlantısını açıklamalarda bulabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.